Herkese merhaba arkadaşlar. Starship kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için bir halinde bir adet topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu. Alp Navruz'a dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.